Kurban Bayramı geldi, et tüketimi konusunda uzmanlar uyarılarda bulundu.
Normalde sebze seven bir toplumuz.
Özel Denizli Cerrahi Hastanesi'nde başarılı beslenme ve diyet uzmanı Elif Topuz, Kurban Bayramı dolayısıyla et tüketimi hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Bu dönemde biraz eti fazla kaçırabiliyoruz. Doğal olarak da doymuş yağ ve kolesterol alımı artıyor. Öncelikle sabahtan başlayacak olursak muhakkak güne kahvaltıyla başlamak gerekiyor. Belki bu süreçte eğer çok fazla her gün parça parça et tüketimi olacaksa belki yumurtayı biraz pas geçmek gerekebilir etin fazla tüketildiği günler. Bunun yanında etin yanında muhakkak C vitamininden zengin yeşil yapraklı salata şeklinde muhakkak tüketmek gerekiyor. Salata tüketmeyen kişiler için de bazen mide problemi olduğunda salata tüketemiyorlar. Bununla beraber de C vitamininden zengin meyve tüketimi sağlamak gerekiyor etin yanına. Evet, özellikle yani sıcaklarda su tüketiminin mümkün olduğunca fazla ve düzenli bir şekilde olması gerekiyor. Et de tabii özellikle metabolik hastalıkları olanlar için bizim için bir faktör, kriter. O nedenle özellikle kalp damar hastası ve şeker hastalarının mümkün olduğunca suyu fazla tüketmesi, tek seferde çok miktarda değil, belli porsiyonlarda, hatta bir diyet uyguluyorlarsa o diyete bağlı kalmaları oldukça önemli. Sıcak
Etin saklama koşulları hakkında bilgi veren Topuz, rahatsızlıkları olan kişilerin ise daha dikkatli olmasını belirtti.
da bahsetmek gerekiyor. Etin saklama koşulları. Kullanacağınız et buzdolabında sadece 3 gün muhafaza edebiliyorsunuz. Eğer derin dondurucuya atacaksanız da -18 derecede 3 ay kadar muhafaza edebiliyorsunuz. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda bu etin tüketimi de mümkün olduğunca ne kadar yediğimizden çok pişirilme şekli de önemli. Bu noktada da mümkün olduğunca kızartma, kavurma şeklinde değil, buharda haşlama, fırın, ocak yemekleri şeklinde yapılırsa çok daha sağlıklı halde tüketilir.